Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün solo değilim. YASO ile birlikte girdim. YASO benim daha doğrusu kanaldan takipçim. Kendisine teşekkür ediyorum. Denk geldik, bugün maça girdik. Yasuo'dan önce iki maç attım ben. Ama kötüydü.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Kati de aldım falan. Olmadı.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Sonrasında Odette aldım.
Hepsini ez ve geç.
Olmadı. Vexana aldım.
Minyonlar doldu.
Adam AFK kaldığı için sur verdik.
Richburg yeniden açana kadar.
Bakalım bugün bu maç ne yapabileceğiz? Sesi bir açayım. Sen bana Franco oynamaktan mı bahsettin?
Evet.
Ben.
Hayat böyledir işte.
Niye olmasın?
Ben Franco oynamam.
Zamanı gelince açar, zamanı gelince solar.
Franco da sevmem. İyi oynayan Franco'culara bir şey diyemem de. <laughs>
Ama Kadet oynayan bence Franco da oynar ya.
Kadita maçını hiç sorma. Çok kötüydü biliyorum. Hayır, aslında iyiydi de. Bak ne kadar hasar verdim ya. Bakman gerekti.
Gördüm ama yetişemezdim ben.
Yok yok, sen değil. Ben şeye söyledim.
Titre!
Alır herhalde.
İlk kan.
Bu çok iyiydi. Bunun yardımı dokunabilir.
Hallettik orayı ama ben gider. Ben Kutsal'la başlayacağım. Sonra benim vazgeçilmezim
Onunla evlenmem gerekiyordu.
maç.
Takım arkadaşın
Gök kıran.
<laughs> Gökkıran.
katledildi.
Seni görüyorum da. Bu adam hepimizi keser vallahi.
Necrokeep için!
Düşman katledildi. Saldır! Düşman katledildi. İyi oyundu.
Uzak dur.
Aha.
Çaresizliği hisset.
Fiskemi de kullandım boşuna.
Ulti attı değil mi o?
Ne utanç verici.
Tamam, Turtle'a yetişebilir miyim acaba?
O tarafa geçeceğim ben de. Muhtemelen o da oraya gitti.
Halkımın bana ihtiyacı var.
Yo, üstte büyücüyle dolaşıyor.
Çalıda beklemiş ya.
Ben burada ağır bir pusu hissediyorum da. Hayır.
Düşman katledildi.
Turtle'a devam ediyor ama.
Düşman katledildi.
Turtles. Ha, burada burada.
Necrokeep'in sessizliği çok soğuk, çok gürültülü.
Saldı.
Ay hayır.
Düşman katledildi.
Ultimi atamadım. Öldüm.
Nöbetin
Alırsınız onu ya. Yazık bana ya. Vallahi. Oo, canlara bak.
umutsuzluk son bulacak.
Benim
Üniversite can kullanmış.
Lord iyi vurdu da. <laughs> O canlarla kaçtılar. Bu şey sıkıntı ya. Soğuyor sıkıntı.
Yok, suyudan sıkıntı yok ya.
Sıkıntı.
Ben Minsittar'dan çekiliyor.
Bir kere ölmüş olmam bir şey ifade etmiyor. Bu adam kaplumbağaya gitmiyor. Mia'ya gidecek muhtemelen. Ya da ormanına dönüyor.
Ulti hazır değil.
Winstar mı şey? Dolaşım. Hiç fark etmedim ben onu.
Evet.
Gözyaşları ve kahkahalar. Ne abartı lütuflar.
Ondan çekindim ben açıkçası.
Winstar'dan.
Titre!
Ben çünkü skill kullanamam ultisinde.
Düşman katledildi.
Onu biliyorum.
Geri çekil.
En kötüsünü yaşadık. En dibi gördük. Bundan dahası
Madem bu adam Turtle'a girmiyor, biz gireriz.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Görüş aldı.
Az daha pençe atmak zorunda kalacaktım Turtle.
Çaresizliği hisset.
<laughs> Beni çalacak diye değil mi?
Allah'tan gökkıran falan yok da ona işlemiyor.
Çaresizliği hisset.
<laughs> Ben çalarım, öyle şeyler yaparım ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Oraya geliyorum.
Düşman katledildi. Saldır! Düşman katledildi. Saldır!
Saldır da. Hanabi nerede? Şu
Düşenler adına.
keşke kendini göstermeseydin.
Düşman katledildi.
Onu da çalmazsın be.
Ama bir böyle vuruşta da kesmeyeceksek.
Burası bizim sonumuz olmayacak.
Ben şimdi şu zatini güzel bir su atacağım.
Elbet bir gün Nekrokip tekrar ışığı görecek.
<clears throat>
Çaresizliği
Takım arkadaşın katledildi.
Burayı açardık da.
Düşman katledildi.
Sanırım büyücü burada bir yerde. Sana geliyor.
Nekrokip için.
Suyu da orada.
Seri katil.
Ya ben niye çalamıyorum?
Demiştim. Güzel bir pusu atacağım demiştim.
Kuleniz yıkıldı.
Şu da benim peşimi hiç bırakmıyor ha. Yürü git.
Çaresizliği hisset.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Geliyorum oraya da. Vexana o kadar yavaş ki.
Düşman 2'de 2 attı. Desteğe ihtiyacım var. Anlaşıldı.
Olsun olsun olsun. Midi tutarım ben.
Zamanın bile silemeyeceği anılar vardır.
Kimse yok. Turtle'da da değiller.
Ortadaki çalıda.
Adımlarına dikkat et ziyaretçi. Çünkü Nekrokip soğuk ve
Geldim oraya.
Buraya kadar.
düşmanca.
Ya gerçekten oradan hiç çıkmadılar ya.
Keşke girmeseydin oraya.
<laughs> Gölge attım dedim kaçarım. Görüş alayım dedim.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Bunlar Mia'ya yok. Mid'e oynadılar. Mid'e açacaklar.
Kuş kuş midi verme. Midi verme.
Koşamam ki.
Burası bizim sonumuz olmayacak.
Kuleniz yıkıldı.
Gidecek yani. Ne kadar iğrenç bir ultin var ya.
Halkım beni çağırıyor.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Az daha gidiyordum yine.
Büyücü nerede ki?
Zamanın bile silemeyeceği anılar vardır.
Göremiyorum onu.
Bu muhtemelen base'den yeni geliyordur.
Yemesinin de bir 103 oluyor. Ha, burada büyücü. Şuradan kendimi göstermeden gidersem. Kaçtı.
Gözyaşları ve kahkahalar.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne abartılı lütuflar.
Geri çekil.
Buna baksana ya.
Tamam.
Mister burada. Yeter artık, o benim.
Katletti. Kuleniz yıkıldı.
Bize bulaştı.
Gölge atamıyorum ya.
İki defa düşün.
Kuleniz saldırı altında.
Bu Vexana'yı çok seviyorum da eski hali daha iyiymiş bence.
Kuleniz yıkıldı.
Çünkü
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Lord kendi başına bağımsız şekilde yaşıyor yani.
Elbet bir gün Necrokeep tekrar ışığı görecek.
Oradan oraya.
Harika oyun.
Bir de sen öldükten sonra kill falan alıyor.
Düşman seri katile bağladı.
Orası güzel. Ben öldükten sonra da kill alsın. Birazdan daha iyi vuracağım.
Karanlıkta Necrokeep'e ışık tutan elçi olacağım.
Takımın bir kule yıktı.
Oo, Mia gitti.
En kötüsünü yaşadık.
Mia'yı yediler.
En dibi gördük. Bundan dahası yok.
Mia pentam var orada.
Katledildi.
İttim, geliyorum.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Orası ölüm kokuyor biliyor musun?
Geri çekil.
Fazlasıyla.
Onu zıplattım ama zıplattım attım <laughs> ultimi ama.
Ulti hazır değil.
Neyse ki Lord'a giremediler. Dürttük.
Evet. Benim Lord'un ne işi var burada?
Necrokeep'in sessizliği çok soğuk.
Manyak bağımsız yaşıyor adam.
Çok gürültülü. Çaresizliği hisset.
Geri çekil.
Ne utanç verici.
Bütün her kahramana buff getirildi, bilmem ne oldu.
Katledildi. Arkadaşın katledildi.
Bir Vexana kaldı.
Çaresizliği hisset.
Geri çekil geri. Mia.
Onunla evlenmem gerek.
Ama Vexana zaten güçlü ya.
Düşman kana doymuyor.
Vexana güçlü zaten de.
Seni.
Düşse bile çabuk toparlıyor. Minyonlar çabuk gittiği için.
Bizim Guinevere çok fazla kaybediyor ya.
Gel buraya.
Benedetta ya.
Karanlıkta Necrokeep'e ışık tutan el. Topraklarımızdan defol.
Buraya kadar.
En az benim kadar güçlü.
Güzel. Şöyle bir görüş alalım.
Lord'umu atmak zorunda kaldım ultimi.
Halkımın bana ihtiyacı var.
Bak görüyorsun değil mi? Adamlar benim şeyde.
Gördüm gördüm.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Saldır.
Büyücüyle Hanabi mi var?
Lord alalım mı?
Alalım bence de. Şurayı iteyim.
Burası bizim sonumuz olmayacak.
Büyücü çalmasın Lord şeyiyle, ultisiyle. Ben de ultimi atayım bari.
Yok.
Ha, gerek de yokmuşmuş.
Takımın lordu katletti.
Hayat böyledir işte. Zamanı gelince açar, zamanı gelince solar.
Az daha kaptırırdım var ya. Pençeyi tutturamadım.
Necrokeep için ufak bir bedel. Necrokeep'in sessizliği çok soğuk, çok gürültülü.
Ben burada öleceğim ya. Yanlış yaptım ben.
Katledildin.
Of of. Ya ben Gökkıran'ıma çıkacağım ya. Yok. Olmuyor böyle ha. Orada salak gibi bekledim ya. Ultim var mıydı hatırlamıyorum şu anda.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. 2'de 2.
Bak.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ne acı bir veda ama.
Mia Nathan'ın ultisine bile bile üstüne gitti, öldü. Geri çekme.
Çünkü o bir mi.
Bir kule yıktı.
<laughs> Ya Allah'ım.
Takımın bir kule yıktı. Bir kule yıktı. Seri katil.
Bitmez gibi ya.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Düşenlerin anısı.
Gökkıran'ımı aldım da.
Arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Neyse
Şu anda orada kaç kaç kaç.
ben kaçtım zaten.
Onunla evlenmem gerekiyordu.
Mia şey dönüyor senin ormanı.
Bu elbiseyle.
Şimdi ben rakip ormandan çıkmıyorum ya.
Onu biliyorum da.
Adımlarına dikkat et ziyaretçi. Çünkü Necrokeep soğuk ve düşmanca.
1-2 ne ya? 1-2-4.
Kana susamış.
Hep sen çalıyorsun ha.
O zaman base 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 base.
En dibi gördük.
<laughs>
Bundan dahası yok.
Kendimi göster. Of, ekmek var burada. Düz vuruşu zayıf da.
Boşuyla yetiyor ya.
Evet. Ya onun şeyine girmek istemiyorum.
Durdurulamıyor.
Takımın bir kule yıktı.
O zaman bir Lord daha mı dönsek ya?
Lord'a toplan. Düşman katledildi.
Bitiremeyiz değil mi?
Takım arkadaşın katledildi.
Bence bitmez.
Mia ölmez inşallah da.
Belki bitirebilirler mi? Yok, niye öldü tamam.
Ben ultimi atıyorum vallahi, ne olur ne olmaz.
Ben de atayım bakayım.
Ve çaresizliği hisset.
Takımın lordu katletti.
Desteğe ihtiyacın var da senin.
Bazı fedakarlıklar kaçınılmaz.
Hadi çekil oradan.
Geri çekil.
Neydi onun adı? <laughs> Bu Angela'lar böyle.
Tabii tabii gitmeyin.
Gözyaşlarını
Gitmeyin gitmeyin.
Bu Angela'lar böyle oluyor biliyor musun?
abartılır
Geri çekil.
Bir tane şey vardı ya, o yüzden gittim. Sürekli ulti basma isteği.
Ben yukarıya gideyim.
Zamanın bile silemeyeceği anılar vardır.
Burada bir tane ekmek çıkacak bana, inanıyorum.
Bir tane mi? Adam ultisini kullandı. Kaç. Gerçi Angela ulti atmış. Of ya, onu da çalamadım. <laughs> Son anda attım.
Ben de çalamadım.
Angela'ya kaldı.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Yazık ya bana. 2-2-5 ne? <laughs>
Ama ben demiştim hard mode açacağım diye.
Zafer!
Onu söyledim de. Çok yazık bana. Çok üzüldüm şu anda. <laughs> Vexana'yla. Gümüş bir de ben. Yazık bana. <laughs> Eline sağlık.
Bak, gümüş aldığına üzüldüm bak.
<laughs> Farkındayım, bayağı üzüldün. <laughs>